Selamun aleyküm.
Aleykümselam, hoş geldin abi.
Hoş bulduk.
Hayırdır? Ne işin var burada?
Var bir işim ki geldim Hurşit. Kim var kim yok?
Murat'la Faruk var.
Eksik olmasınlar. İçeridekileri soruyorum Hurşit. Ceylan Hanım burada, anladık. Başka?
İlyas abi var.
Hah, İlyas dostum buradaysa ortamı yumuşatır. Bu da senin dostun mu?
Bizden abi.
Sizden. Görüyorsun Hurşit. Bunlar seninle benim gibi kimsesiz değil.
Hele mevzu nedir de bana. İlyas neyi yumuşatacakmış?
Mevzu Reşit.
Sıktın ona inşallah.
Yok, senin reisin yüzünden sıkamadım. Şimdi İlyas dostumla Hızır Reis'e baskı yaparsak bu gece çok adam indiririz Hurşit. Buradan ayrılma.
İyi. Hayırlı haberle gelirsin inşallah.
Hoş geldin Yaşar abi.
Hoş bulduk. Hele seslen bakalım. Müsaitler mi?
Abi. Yaşar abi geldi, beni karşılasınlar diye.
Hoş geldin.
Selamünaleyküm reis.
Aleykümselam.
Kusura bakma yenge, bu saatte rahatsız ettim. Kendimi affettirmek için de lokum getirdim. Fındıklı var, fıstıklı var, sade var. Sevmediğini sevmediklerine yedirirsin. Merhaba Ceylan Hanım.
Merhaba Yaşar. Eksik olmayın, buyurun.
Gelmeden bir haber etseydin, bir alo deseydin, hayırdır bu saatte?
Haberler pek hayırlı değil İlyas dostum. Telefonda söylemek istemedim.
Neymiş hayırsız haberin?
Hayırsız demeyelim. Senin vereceğin karara göre çok hayırlı olabilir.
O Reşit'le didişmedin değil mi Yaşar?
Yok. Ters düz konuştu. Defol git, benden hiçbir şey alamazsın dedim.
Didişmemiş halim bu yani.
Şimdi Ceylan Hanım buradayken ne kadarını konuşabiliyoruz? Yani yengemden gizli saklım yok da. Devlet açısından dedim Ceylan Hanım.
Aile masasında oturuyoruz. Burada konuşulan burada kalır Yaşar.
O zaman şöyle söyleyeyim. Bu Reşit'i acilen öldürmemiz lazım.
Dostum Yaşar. Aile masası dedik de sınırları da yok demedik.
Şunun için dedim İlyas dostum, bu Reşit beladır. Senin için, benim için, masa için, bu masa için.
O yüzden de belayı üstümüze çekmeyesin diye sana o malları ver dedim. Bak Ceylan Hanım burada oturuyor ya. Onu da buraya çağırmamın sebebi. Şimdi bu Yaşar Reşit'e malları verecek ya, sen de onu yakalat demek içindi. Ki Reşit çıktığı yere geri dönsün.
Güzel planmış Allah için. Bilseydim malları verirdim. Bilmediğim için vermedim.
Ne yapacağız şimdi?
Tam istedikleri şey oldu. Seni düşürmek istiyorlardı Yaşar. Düşürdüler.
Düşme falan yok. Ben kimsesizlere takip ettiriyorum. Bunlar şimdi içeriden yeni çıktılar ya. Bar pavyon kendilerini dağıtıyorlar. Şimdi sen burada eğer olur verirsen sabaha düşen onlar olur.
Bu Reşit tipinin arkadaşı olan mı?
Eskiden arkadaşı olan.
Eskiden dediğine göre İlyas dostum. Reis olur verdi, biz kalkalım.
Olur mu olur vermedim. Bunlara istediklerini vermeyeceğiz.
E tamam, vermedim zaten.
Yahu savaşmak istiyorlar, savaşmayacağız diyorum Yaşar.
Nasıl olacak abi o iş?
Ben sabah arayacağım bu Reşit'i. Yaşar'la görüşmeniz kötü geçmiş diyeceğim. İlyas'la gönderiyorum istediğiniz şeyi. Yaşar benim dostumdur. Düşmanlık falan yok diyeceğim.
Senin dostun olmak iyi güzel de reis. Ben bu adama giderken dostum değilsin dedim bir kere. Mümkünatı yok. Bu iş güzellikle bitmeyecek.
Bize bir kahve yollayın Meryem. Biz Yaşar'la bir baş başa konuşalım.
Benim kahvenin yanındaki fındıklı olursa yenge.
Tabii tabii.
Yaşar, senin ölüm emrini vermişlerdir bile. Şimdi bunu düzeltmemizin bir tek yolu var. Geri adım atmak.
Ben geri adım falan atmam reis.
Abi ben diyorum ki ben bu Reşit'i arayayım, neredeyse gideyim yanına. Eğer geri adım atılacaksa da ben atmış olurum.
Sen benim dostumsun. Ha sen atmışsın ha ben.
Yaşar, anlamıyorsun. Önemli olan yaşamak. Bunun için de bir adım atmak lazım. İleri veya geri fark etmez.
Sağ ol. İşte o yüzden diyorum ileri adım atalım. Reşit'i bu gece gömelim.
E abi ne diyorsun?
Ne diyeyim İlyas? Ne diyeyim?
Şunu de reis. Yaşar sana güveniyorum. Nasıl istiyorsan öyle yap de.
Peki, o zaman şöyle söyleyeyim. Ölme Yaşar. Sakın ölme.
Destek lazım mı?
Yok dostum. Ama Hurşit'e söz verdim. Bu akşam çok adam indireceğiz diye.
Hadi, hadi geç, geç.
Son bir çay içelim o zaman öyle gideyim. Eyvallah.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Yaşar, iyi misin?
Yaşar dostum iyi misin?
Merhaba Yaşar.
Git bak ne oldu İlyas, yürü.
Siz daha önce tanışıyor muydunuz?
Eskiden. Çok eskiden. Ee, ben oturabilir miyim?
Dostum.
İlyas, konuşacak halim yok.
Ya hele bir dur bir anlat, ne oldu?
Anlatacak bir şey yok.
Tamam bak. Nereye gideceksen gidelim, ben seni bırakayım.
İlyas, peşimi bırak. Sonra konuşuruz.
Ne oluyor?
Anlamadık ki.
Ne taraf abi?
Ha?
Abi nereye gidiyoruz?
Kadıköy.
Kadıköy'deyiz abi. Abi bozuk yok mu?
Tamam.
Eyvallah abi.
Ne sığar iki cihan, bu cihana sığmazam. Yersiz yursuz cevher benim, mekana sığmazam.